Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan. Yanımda Samet T V'den Samet var. Merhaba Samet.
Merhaba kanka.
Nasılsın Samet?
İyidir kanka, iş güç, rezillik geçen sene şey, geçen bölümki gibi.
Evet arkadaşlar, bugün e, diğer bölümlere nazaran size böyle beş dakikalık bir e, nutuk atmayacağız ya da konuşma yapmayacağız. Direkt olaya gireceğiz. Hadi Samet, direkt traktörlerimize geçer. Bugün de böyle olsun. Bugün işimiz çok çünkü.
Evet, evet.
Traktörlerimizi anlatmayı bile traktörlerimiz üzerinde yaparız. Evet, iki tane yeni traktör aldık. Samet M F iki yüz seksen üç aldı. Phantom'a çok benzediği için gerçekten de benziyor. Google'la kıyaslayın. Ben de Tümosan sekiz bin serisinden seksen seksen beş aldım. Hızlıca anlattıktan sonra isterseniz hemen vakit kaybetmeyelim. İşimiz uzun olduğu için acelem o yüzden.
Bu arada mısır ekiyoruz arkadaşlar, yani yanlış anlaşılma olmasın.
Evet, bugün mısır ekiyoruz. Sılajlık mısır ekiyoruz. Hayvancılığın e, mihenk taşlarından biri olduğu için Samet traktörlere gerçek motorları. Önce şu nimeti bize elletmediniz. Satma dediniz. Yoksa satacaktık biz. Yani diye bunu otomatiğe salacağım.
Ha otomatik al işte, dur önüme gel de. Burada arkasından girer.
Nimet sattırmadılar ya Samet. Çok iyi para vermişlerdi. Buna, bundan alacağımız parayla belki üç tane Tümosan alırdık ya. Öyle bir delisi çıktı. Bunun hastası çıktı.
Yani nimeti bu kadar neden sevdiğimizi arkadaşlar biz de anlayamadık. Hani biraz düşündük kanka, bunlar benimkinde tohum yok. Yalnız bir tohum alalım hemen.
Tamam.
Dur arkada.
Tamam. Tamam, sakin ol, sakin ol. Dur, dur, dur. Şunu bir alalım. Niye kaktırıyorsun bu traktörü? Benim diye mi kaktırıyorsun? Garazım var benim traktörüme.
Ya garajın olur mu ya? Çizeceğim traktörü. Niye çizeyim ben kendi traktörümü?
Arkadaşlar bütün çiftliği satsak da bu traktörü satmayacağız. Çünkü New Holland başkadır. Ben New Holland'dan başka traktör bilmem açıkçası. Yani mecazi anlamda bilmem. Traktör dediğin New Holland olur. Ya New Holland alacaksın ya da traktörsüz duracaksın, benim görüşüm. Sence Samet?
Ee, tamam. Benim için John Deere vardır. John Deere daha tabii bu serimizde kullanma şansımız olmadı.
Evet.
Ama benim dediğim traktör benim için John Deere. Senin için ne Hollanda'da, benim için de John Deere.
Çünkü New Holland olmasının sebebi New Holland'ın tabanı şeye dayanıyor ya. Fiyat, fiyat traktöre dayanıyor ya. O yüzden benim için önemli. Haydi bak.
Şöyle ben şu baştan başlıyorum direkt.
Ama batıyor benim Tümosan.
Ee, bu arada hani arkadaşlara bir şeyim olacak ben.
Çekmiyor.
Söylemek istediğim bir şey var. Ee, arkadaşlar benim e, ses konusunda bir sıkıntım oldu. Şimdi Oğuzhan sesini ben telefonla alıyorum. Telefonla aldığım için de e, telefon da biraz eski bir telefon olduğu için seste sıkıntı olabilir. Hani biraz anlaşılmama gibi bir şey olabilir. Kusura bakmayın. Ee, böyle bir şey olursa hani bir dahaki bölümde zaten bir, böyle bir şey olmayacak. Hani daha iyiye ulaştırmaya çalışıyoruz hani sizin için. Ee, anlayışınız için teşekkür ederiz. Hani inşallah anlar, anlayışla karşılarsınız bu şeyi.
Bir de hani şöyle bir bölüm arasında konuştuk kanka. Şunu da söyleyeyim hani arkadaşlar belirtelim. Discord'dan hani bu ses kısmını anlayan varsa bize yardımcı olabilir. Böyle bir e,
Oo Samet.
Windows'un kendi ekran kayıt programında benim sesim güzel geliyor. Yani benim bilgisayarda en azından. Ama Oğuzhan'ın sesi şey geliyor. E, değişik geliyor. Yani ses çok çıkmıyor. Bir de değişik değişik sesler geliyor. Ondan dolayı yani bu ses olayını anlayan varsa bir yardımcı olabilir mi? Yorumlar kısmında. Benim yorumlar kısmına gelebilir. Oğuzhan yorumlar kısmına gelebilir. Ben ulaşırım ona zaten.
Ulaşın gençler, Discord grubumuz var. Benim kanalımın e, topluluk kısmından Discord grubumuz ve Farming Simulator iki bin on dokuz Türkiye giriş e, kapak resminde patozu biçer falan var. O gruba da gelip oradan da bize ulaşabilirsiniz. Moderatör zaten biz direkt Samet'le birlikte onunla mesaj atarak bize her türlü ulaşabilirsiniz. Hiç ulaşamazsanız da e, kanalımın topluluk kısmında tarihi ne olursa olsun en sonki gönderin altına yorum atın. E, abi sana bir şey sormak istiyoruz. Abi Samet abi bize ulaştırır mısın? Ben, ben sizi de ulaştırırım hemen. Hiç Samet'e ulaşamazsınız. Bana, oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ben sizi Samet'e götürürüm.
Evet evet. Şimdi zaten bu konuyu çözersek arkadaşlar şöyle. Benim kanalımda hani sesten biraz şikayetçi olan arkadaşlar vardı. Sesle alakalı hiçbir sorunumuz kalmayacak. Discord'dan tamamen hani e, ne derler o çok kaliteli bir ses gelecek yani çok kaliteli olacak sesimiz.
Aa, uçak geçti.
Yani buna yardımcı olursanız teşekkür ederim cidden.
Samet.
Efendim?
Yalnız Tümosan yıkılıyor. Ben böyle güzel bir traktör görmedim. Biz Tümosan'la devam edelim full.
Ya. Neyse de devriliyor. Traktör altından kayıyor. Ben de anlamadım ne vardı da.
A abi M F yıkılıyor ya.
Altından kaymaya başladı.
Müthiş bir traktör. Bayılıyorum şu an M F'ye.
Ama ses, arkadaşlar sesi gerçekten çok çirkin. Ee, pek tavsiye etmem. Kulağınıza zarar verebilir.
Çok ses vermeyin.
Hani,
Minimum sıfır beş düzeyinde iyidir sesler.
hani ses konusunda belki benzerlik yoktur ama gerçekten M F serisinde belki de şu ana kadar hani en hoşuma giden traktörlerden biri bu olabilir.
Abi baksanıza şuna, bildiğiniz Pantom'un aynısı. Sonra Pantom yaz bitti, tamam, al sana Pantom.
Ya Phantom'a çok benziyor. E, Phantom yerine kullanabilirsin. Sen Phantom e, yapan arkadaşlar var. Hani o arkadaşlar da daha vermedi piyasada. E, veren olur, biz de kullanırız.
Vallahi bakalım artık.
Hani biz de kullanırız veren olursa ama hani dediğimiz gibi Phantom yerine şimdilik e, yüz seksen üç Turbo M F kullanabilirsiniz.
Aynen. Evet gençler, şimdi sitem etme zamanı. <laughs> Her videoda olduğu gibi. E, şöyle bir konu var. Bunu son kez söyleyeceğim. Bunu bir daha e, bilmiyorum nasıl bir uyarı şeklim olur bilmiyorum ama son kez uyarıyorum Samet, çünkü çok rahatsız oldum bu konudan.
Arkadaşlar son kez söylüyorum. Altını çiziyorum. Burayı dikkatli dinleyelim. Sesi sona dayayın videonun burasına. Samet veya ben. Biz mod yapmıyoruz. Biz mod yapmıyoruz. Biz mod yapmıyoruz. Değil mi Samet? Çünkü çok şey diyenler oldu. Neden istediğimiz modu yapmıyorsun? Neden şu modu yapmıyorsun? Şu modu yapar mısın diyenler oldu. Arkadaşlar biz mod yapmıyoruz. Bizim burada kullandığımız hiçbir mod bizim değil. Hepsi başkalarının. Biz sade gidip mod sahiplerine konuşuyoruz. Videomuzu kullanabilir miyiz diye. Onlar da kullanabilirsin diyenleri kullanıyoruz. Kullanamazsın arkadaşım. İstediğini yap benim modumla ama benim video videomda kullanma diyenler varsa da zaten onlar şu an bu videoda yok. Bunu da altını çizeyim. Biz mod yapmıyoruz. Biz mod ekibi değiliz. Biz bir nevi şöyle düşünün. Yani daha aklınızda karanlık bir yer kalmasın. Kısacası Samet'le biz tanıtımını yapıyoruz. Yani bu modları sahiplerini söylüyoruz. Tanıtımını yapıyoruz. Hem onların işine yarıyor. Onlara daha çok bir kitleyle buluşturuyoruz. Hem de biz de güzel bir seyir zevki sunuyoruz. Bizim olayımız bu Samet. Sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Yani aynı şekilde ben hani dediğim gibi hani ben mod yapıyor olsam muhtemelen hani e, John Deere'nin bütün hani her türlü serisini yapardım. Hani öyle bir fırsatım olsa elimde. Yani fırsat var ama hani çok uğraşmıyoruz. Hani mod işinden uğraşmıyoruz. Gerçekten Oğuzhan dediği haklı.
Yukarı git kanka sen. Yukarı, yukarı git yukarı.
Tamam.
Aynen biz mod yapmıyoruz.
Ama hani dediğimiz gibi hani elimizden gelen bir şey olduğunda yardımcı oluyoruz zaten.
Tabii tabii kesinlikle yardımcı oluruz.
Şu modu yapın deme yani. Şu mod elinizde var mı? Bulma şansınız var mı tarzında sorarsanız memnun oluruz yani.
Evet hani bize öyle deyin ya da hiç modu bulamazsanız e, sahibi kimdir, nedir, nereden ulaşırız? Var mı sosyal medya hesabı şey? Onları sorun. Biz size hani e, biz mod sahiplerine sizin aranızdaki bizi bir köprü gibi düşünün. Biz sizlere onlara ulaştırırız. Siz de onlarla konuşursunuz. Artık onlara modu vermek vermemek onlara kalmış bir şey. Biz sadece arada köprü vazifesi görüyoruz. Yani biz adı üstünde yani bunun YouTube'da bile bir ismi var. Biz kısacası içerik üreticisiyiz. Yani kendimize bir sıfat koyacak olursak biz içerik üretiriz. Biz alırız oyunu, alırız modları sahiplerinden içerik üretiriz. Fikir sunarız. Size bir seyir zevki sunuyoruz şu an. Hangi traktörü kullanalım, hangi işi yapalım. Değil mi Samet?
Aynen aynen. Hani o konuda hani aklınızda bir soru işareti hani geldi ama yani modla alakamız yok.
Olay o bizim. Evet. Evet.
Yani mod yapmıyoruz yani.
Yani yoksa ben de isterim mod yapmayı öğrensek, bir mod ekibimiz olsa, siz istediğiniz modları yapsak ama yok yani şu an belki ilerleyen günlerde bu hevesimiz var, bu işe bir başlama şeyimiz var. Ufak ufak hani e, mod up modların üzerinde yazı yazma olsun, şey olsun, ufak tefek başlayasımız var. Bakacağız.
Yani öyle zaten hani dediğimiz gibi e, Oğuzhan bir New Holland hayranı, ben de bir John Deere hayranıyım.
Kesinlikle.
E, böyle düşünürsek hani e, bu modları hani yap yapabiliyor olduğumuzu düşünsek zaten muhtemelen ilk önce e, Oğuzhan New Holland T D ve T S serisinin tamamını yapardı.
Evet.
Hani ben de hani John Deere serisinin hani eskisinden yenisini hepsini yapardım yani sana sorarsan zaten.
Ya arkadaşlar benim oyunda çok görmeyi istediğim bir mod ekibi, mod var. Yani bunu yapabilecek varsa mod ekiplerden bizi şu an izliyorsa yani ücretli olabilir. Ücretini de bir konuşuruz eğer kesemize uygun olursa. Yani ücretli bile yaptırabiliriz. Ben oyunda var yani elli dört C modu var ama ben gerçekten her şeyinle tam kusursuz. Yani her şeyle tam bildiğiniz yani şu şu an şu Tümosan'ı görüyorsunuz her şey tam ya. Bunun gibi bir tane New Holland elli dört C istiyorum ama şey elli dört C yani bu bizim sıradan elli dört C değil tabii şu elli dört C Junior'lar oluyor biliyor musun? Hani çamurluksuz bahçe serisi.
Evet.
Ha onları istiyorum kanka ben. Ya da şey e, ya bir bunu istiyorum bir de şey Fiat'ın beş kırk serisi traktörleri var ya. Bu oyundaki beş kırk değil böyle hani çamurluksuz beş kırk orijinal beş kırk Garajant.
Evet evet.
Kanka işte ben bu iki traktör çok istiyorum. Yani bunu mod ekipleri eğer yapabileceğine inanıyorsa böyle e, bileğine güvenen, eline güvenen varsa zekasına şeyine hani biz yaparız bu iş çok kolay diyen varsa bize ulaşsınlar. Discord grubumuza ya da ulaşsınlar. Ücretli ücret talep ederlerse de oturup bir konuşuruz. Sonuçta pazarlık sünnettir demişler değil mi hani? Bakalım uygunsa şey yaparız.
Aynen.
Alırız.
Hani e, yanlış anlaşılma olmasın, hani elli dört ya var fakat hani dediğimiz gibi aynı şekilde hani yapan e, Hasan Üreten'e teşekkür ederiz. Hani buradan hani sorun yok, hani hiç sorun yok ama hani biraz daha hani animasyonlar olsun, traktörün gidişi olsun, bazı konularda sıkıntılar var. Ha, onlar düzeltebilecek ve yani sıfırdan baştan yapabilecek ya da başka bir traktör üstünden tekrardan yapabilecek bir arkadaş bize ulaşabilir dediğimiz gibi.
Evet yani o elli dört C'de Hasan Üresen'in bir suçu yok. O elli dört C convert mod. on yediden on beşten mi convertlenmiş yanlış bilmiyorsam onu. Convert olduğu için öyle. Yoksa bir sıfırdan bir modun niye ışıklar yanmasın değil mi? Çünkü dikkat ettiyseniz traktöre bindiğinizde bile altmış beş elli altı yazıyor.
Ya aynen aynen.
Çünkü bir şeyin üzerine yapılmış o.
Yani hani Hasan Üretim yapım, yapımcı olarak e, Hasan Üretim değil zaten. E, yapımcısı Ferhat Yılmaz'dı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Konvertlemişler.
E, Konvent kısmı Hasan Üretim'e ait.
Evet kanka hadi şu tarlaya gel. Şu traktörleri bir değişelim. Bir de ben onun bir tadına bakayım M F'nin.
Yani
Optimasan çok iyi yalnız.
küçük yerler kalmıştı. Neyse onu sonra alır. Geliyorum ben hemen.
Bak bak nasıl geliyor Samet'e bak. Sen izliyorsun şu an. Bak nasıl geliyor.
Abi, öyle bakma ya, nazar değecek.
Bakayım şimdi lastik fırlayacak öte yanına.
Şimdi gübreleme işi bitmemiş bu arkadaki traktörün.
Aa doğru bunu. Bu bizim küçük sorunumuz.
Ya şu traktörü var, şu traktörü var ya, yorumları özellikle okudum.
Ne istersen arkadaşlar.
Bir Allah'ın kulu da sat dememiş. Bir tane sat yorumu bulsam, yani S harfi bulsam bir tane satacaktım hani. Bir kişi de sat dememiş traktörü ya.
Evet.
Vallahi kaldı elimize Samet lan. Bittik.
Ee, biz yine ısrarla sormaya devam edelim arkadaşlar. Satmamızı istiyorsanız Erkut satabiliriz.
Yani biz bu traktörü kesinlikle satmak istiyoruz. Yani kesin satmak istiyoruz yani. O yüzden satalım abi bu traktörü en iyisi. Bir Allah aşkına yalvarıyorum size, birinize şunu sat deyin ya. Bir kişi sat dese satacağım şu traktörü ya. O kadar sevmiyorum hani.
Yani traktörle bir sıkıntı olur. Gerçekten çok. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar hani e, traktörün hani üstünde nimet olduğunu belirten bir ibare yok.
Evet, şöyle bir şerit olsa çok güzel olurdu. Atıyorsun Erkunt nimet yetmiş ya da Erkunt bereket altmış.
Hani en azından e, bunu yapabilecek, hani üstüne yazıyı yazabilecek bir arkadaş varsa o bari uğraşsın, hani en azından üstüne yazısını yazdıran öyle dursun traktör. Hani yazık etmeyelim traktöre.
Ya boşver, yazık edelim, satalım onu. <laughs> Biz en iyisi satalım, en temiz satmak onu.
Yani güzel modlar var hani kullanabileceğimiz ama yani belki de başka bir traktör oylamaya çıkarsak hani bu kadar satma diyen olmaz yani.
Evet yani ama
Nimet çıkarsak hani sadece benim kanalımda bile hani üç dört tane arkadaş dönüş yaptı, dedi abi satmayın. Biri yazmış, dedemin traktörü yazmış. Nimet yazmış.
aynen aynen.
Satmayın. Yani yalvarmış adam ya.
Neydi onun adı ya? Samet, yalnız var ya şu an gençler bakın bana Phantom'a çok benziyor traktör. Ama çok detaylı. iki yüz seksen üç gerçekten çok güzel. Yani şurada bir Phantom yazmadı. Zaten turbo motorlu aldık. Abi çok benziyor Phantom'a ya. Of. Phantom da arkadaşlar benziyor.
Hani eski falan her şey.
Şimdi ne alakası var diyen itiraz etmeyin hani. Phantom ben de gördüm hani. <laughs> Phantom görmedim değil. Benziyor yani, resmen bildiğin benziyor. Çok benziyor. Özellikle şu ön kaputu şeye.
Ya şöyle bir şey fark ettim ben. İnternette araştırdım. Ben normalde Phantom görmedim. Yalan olmasın diye.
Ben bir defa gördüm hani. Yalan söylemiyorum. Bir defa gördüm.
E, şu öndeki kısımda Phantom'da e, öne doğru eğik sanırım.
Gerçekten.
Bunda normalde bu turboda iki yüz seksen üç turboda arkaya doğru eğik olması lazım. Fakat yaparlarken e, yaptıkları traktörünki arkaya doğru eğik olduğu için neden bilmiyorum. Hani şimdi ben de modda pek anlamıyorum ama böyle bir şey olmuş ve Phantom'un benzerlik olmuş yani. Normalde de hani mesela hepsi birbirine benzer ama hani bu kadar benzer.
Kesinlikle. Ya bir de M F şöyle çok garip bir marka. M F'yi piyasadaki ne kadar traktör firması varsa hepsi kopyaladı. Yani şey Mehmet Şimşeker kopyaladı. M F traktörler çıkardı. Ee, neydi onun adı? Hatta traktör kopyaladı. Biliyorsun değil mi Samet sen de?
Hatta e, şeyler var.
Tam değil de herhalde.
Eski kasa ama yeni çıkardılar.
Bilmiyorum hatta.
Eski kasa ama iki bin yirmi bir model hani.
Aynen aynen. Normalde hani hatta e, plastik kaputla falan çıkarmışlar. Ondan sonra bir bak
Köşe, köşeli kasa çıkardılar. M F Uzel kasası.
neyse çıkardılar. Hani biz de şaşırdık ama her türlü traktörü kopyalandı yani.
Sonracığım Arslan Traktör firması var. Arslan Traktör diye ilgimi çekti biliyor musun? Google'a bir yazdım Arslan Traktör, bir şey çıkmadı ya. Görsellere bir girdim sonra ne göreyim? Şu kullandığım traktör var ya.
Evet.
Bunun aynısı. Tek farkı ne diyeceksin? Üstünde Arslan yazıyor. Bu. Hiç fark yok başka.
O zaman e, biz de yapalım Samet traktörle.
Yani çok şaşırdım hani.
Oğuzhan traktör.
Kanka bu aslında iyi bir şey biliyor musun? Bu buradan biz neyi anlayacağız? Ya da gençler neyi anlamalıyız? M F gerçekten çok kalite köklü bir firma. Bu yüzden hani çoğu firma mesela gidip niye başka bir traktörü şey yapmıyorlar? Almıyorlar. Ya bunu alıyorlar hani. Bu tabi arada alma yani gidip de sınav kağıdındaki gibi hani gidip kopya çekme değil de o işin şakası da bildiğiniz gidip onu fabrikasına satın alıyorlar. Belki de M F'nin bazı fabrikaları battı. Çünkü bir aralar piyasada şey haberler vardı. Hatta M F'nin bir tane şubesini satın almış. Üretim şubesini. Ondan üretmiş hani.
Ya ben hani açıkçası hani M F'nin hani batmasının sebebi hani bu batan fabrikalar, yani kötü olan fabrikalar, satılan fabrikaların sebebine e, şeye bağlıyorum kanka, bu hani M F'nin küçük beygirli, hani düşük beygirli traktörler çok hani çift kırk falan. Tamam bunlar güzel traktörler, tabii kullanılabilir traktörler ama bir yere kadar hani kendi serisine göre hani tek beygire göre çok da iyi kaliteli bir traktör diyemem ben. Hani çok kaliteli traktörler var. Ne Holland olsun, e, Gönder olsun, Türk Fiat olsun. Hani baş, hani kafa tutabilecek çok traktör var. E, burada da şöyle bir şey giriyor, olaya giriyor. M F'nin hani yeni tarz bu biçer döverler falan filan, bu oyunda olan biçer döverler, traktörler var. Hani elli beş bin, hani elli beş bin yedi yüz, şey beş bin yedi yüz, elli beş bin yedi yüz pardon.
Evet. yedi bin yedi yüz falan var. sekiz bin yedi yüz var. Türkiye'ye gelmeye başladı. iki üç tane yeni alanlar oldu.
Aynen aynen. Yani o tarz traktörler gelse bence bu fabrikalar batmaz, daha aksine e, katlayarak hani gelişim gösterirdi. Ben bu sebepten dolayı yani bir düşüş, düşüş olduğunu düşünüyorum mesela.
Yani şöyle bir şey var. Bir de e, neydi onun adı? M F şöyle. Yani M F fabrikaları ben biraz araştırmıştım. Aslında batanlar ağırlık M F fabrikası değil. Batanlar ne fabrikası biliyor musun Samet? Uzel fabrikası.
Evet.
Uzel, Uzel var ya bir aralar Uzel traktör vardı hani. M F'lerin hatta Uzel yazar bazılarında.
Evet.
İşte piyasadaki en nadir elmas gibi değerinde olan traktörler Uzel. Kanka Uzel fabrikası var ya çok felaket batmış. Batma sebebi ne biliyor musun? New Holland'ı bile geçmiş zamanında çok komik bir batma sebebi var. Hani gençler YouTube'da videolarını izleyebilirsiniz. Tamamen aile içi şeyler. Ondan batmış. Yani aile, e, YouTube'da videolarda gördüm o bilgileri. Kanka aile üyeleri var ya birbirini mahkemeye vermiş. Sen benden daha çok para alıyorsun, sen benden daha çok hisse alıyorsun diye. E, iş, iş, iş çatırma başladığında sonuç ne olur? İflas.
Öyle ilginç bir yönü var. Allah ben M F'den çok konuştuk.
Ya ama
Hı.
bir yandan aslında hani diğer traktörleri, yani diğer traktörleri, yani diğer markaların M F'ye benzer traktör çıkarmasına ortam hazırlamak diyebiliriz aslında buna.
Tabii kanka Uzel fabrikaları hatta geçen e, geçen haftalarda ben normalde haber izlemiyorum da kanalları zip yaparken geçti. Show Haber'de şey kanalı çıktı. Rastladınız mı bilmiyorum gençler. Uzel fabrikasının işçileri şu an fabrikayı koruyormuş. Hırsız nöbeti tutuyormuş elinde sopalarla. Boş fabrikayı koruyorlar. İşçilerin maaşları ödenmemiş. Hatta Google'da kanka çok grev düzenlemişler Uzel fabrikasının önünde. Maaşlarımızı verin falan diye.
Demek ki kasma sebebi de belli oldu artık.
Allah Allah benim oyun birden çok kastı.
Bende de oldu öyle bir kasma da.
Geçti mi?
Aslında biraz düzelir gibi oldu. Sanırım internetten dolayı anlık olan bir şey geçer şimdi ya.
Allah Allah bende çok kasıyor kanka şu an.
Sanırım bilmiyorum. Bana sorarsan internetten kaynaklı bir şey diyeceğim. Çünkü ping'e bakıyorum şu an. Ping iki yüz, üç yüz, sekiz yüz çıktı hatta da düştü şimdi. Şimdi düştü.
Benimki niye kasıyor o zaman? Çok kasıyor. Sanırım video devam edemeyeceğiz kanka.
Sende de bir düzelme olmadı. Ben şu an.
Olmadı kanka, bayağı kasıyor. Şimdi insanları da böyle izletip de kimseye şeyin canını sıkmanın anlamı yok.
O zaman
Onlar da hoş bir şey izlesin.
aynı olayı gösterdik zaten, çok da büyük bir sıkıntı yok.
Evet ya gençler kusura bakmayın hani ya devam etsek de sadece bu tarlayı bitirecektik. Artık bölüm şeyde sekizde falan devam ederiz gençler hani artık kusura bakmayın. Çünkü size böyle kasmalı bir oyun izletmek istemem. Büyük ihtimalle internetten kaynaklanan bir şey.
Evet.
Şuna baksana ne kadar kasıyor. Samet o zaman isterseniz genç, biz bu videoyu bitirelim. Gençler videoyu beğendiyseniz like atalım. Kanalımız, kanallarımıza da hala abone değilseniz abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım görüşürüz.